İpimin arkasına doğru bir tane stop boncuğu taktım. Arkasında da yaklaşık 15 santimetre ip bıraktım. İğneme 7 tane yarım tila, 6 tane 11-0 boncuk alarak başlıyorum. İpimin altına doğru ilerletiyorum. 3 tane 11-0 boncuk aldım ve tilamın diğer deliğinden geçiyorum.
Bir tane 11-0 boncuk aldım ve önümdeki tiladan geçiyorum. Bir tane 11-0 boncuk aldım. Önümdeki tiladan geçiyorum. Bir tane boncuk aldım. Önümdeki tiladan geçiyorum. Bir boncuk aldım. Önümdeki tiladan geçiyorum. Bir boncuk aldım. Önümdeki tiladan geçiyorum. Son boncuğumu aldım. Önümdeki tiladan geçiyorum. Bu taraftaki ipimi biraz şöyle gevşeteyim. 3 tane 11-0 boncuk aldım ve tilamın bu taraftaki boncuğundan ve önümdeki 11-0 boncuktan geçiyorum. İşim şu an şu durumda. Evet, bileklik yapmak isteyenler de arkadaşlar bileklik ölçü boyuna kadar boncuklarımızı aynı şekilde diziyoruz. 3 tane 15-0 boncuk alıyorum. Bu boncuğumu çaprazlıyorum. Tiladan ve önümdeki boncuktan ilerliyorum. 3 tane 15-0 boncuk alıyorum. Bu boncuğumu çaprazlıyorum. Tiladan ve onun önündeki boncuktan çıkıyorum. 3 tane 15-0 boncuk alıyorum. Boncuğumu çaprazlayıp 2 boncuk da ilerliyorum. Arkadaşlar bu şekilde hem üst taraftaki boncuklarımızı hem de alt taraftaki boncuklarımızı dolanıyoruz.
Evet arkadaşlar, aralara üçer tane 15-0 boncuğumu karşılıklı olarak yerleştirdim. Şimdi kristallerimizi yerleştireceğiz. İpim 3 tane 11-0 boncuğumdan çıkmış. Tilamdan ilerliyorum. Hemen önümdeki 2 tane 15-0 boncuğumdan yukarıya çıkıyorum. 3 milim kristal aldım ve karşıdaki boncuğumdan geçiyorum. 3 milim kristal aldım. Bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. Bir kristal aldım. Karşıdaki boncuğumdan geçiyorum. Bir kristal aldım. Tekrar karşıdaki boncuğumdan geçiyorum. Son kristalimi alıyorum ve karşıdaki boncuğumdan geçiyorum. Şu şekilde kristallerimi yerleştirdim. Şöyle çevireyim. 15-0 boncuğumdan aşağıya iniyorum. Tilamdan ve üzerindeki boncuktan geçiyorum. 2 boncuk ilerliyorum ve kristalsiz tarafa geçiş yapıyorum. Tilamın içerisinden karşıya geçtim. 2 tane 15-0 boncuğumdan yukarıya çıkıyorum. Ve şimdi bu boncuklarımızla bağlantıyı yapıyoruz. İpim kristalsiz olan tarafta, karşıdaki kristalimin içinden geçiyorum.
Kristalsiz taraftaki tepe boncuğumdan geçiyorum. Bir kristalden bir bu taraftaki boncuktan geçiyoruz. Şimdi kristalimden geçiyorum. Bu kez bu taraftaki tepe boncuğumdan geçiyorum. Tekrar kristalimden geçiyorum. Bu taraftaki tepe boncuğumdan geçiyorum. Tekrar kristalimden geçiyorum. Bir kristal, bir boncuk karşılıklı birleştiriyorum. Son kristalimden geçiyorum. Ve bu taraftaki iki tane boncuğumdan aşağıya iniyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde boncuklarımı yerleştirmiş oldum. Arka tarafı da şöyle. Şimdi kordon kısmına başlayacağım artık. Tiladan karşıya geçiyorum ve boncuğumdan ortadaki boncuktan çıkıyorum. 3 tane 11-0 boncuk aldım ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. 2 boncuk ilerliyorum. 3 tane 11-0 boncuk aldım. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. 2 boncuk ilerliyorum. 3 tane boncuk aldım. Bu boncuğuma çaprazladım. 2 boncuk ilerliyorum. Ve arkadaşlar bu şekilde parmak ölçümüze kadar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu kadar mesafe benim parmak ölçüm için yeterli. Şimdi buradan birleştirmemizi yapalım. Bir tane 11-0 boncuk alıyorum. İpim sol tarafta olduğu için yukarıdaki boncuğumdan, tam ortadaki boncuğumdan soldan sağa doğru geçiyorum. Bir boncuk daha alıyorum. Bu kez üst taraftaki boncuğuma sağdan sola doğru geçiyorum. Burası birleştirme noktası olduğu için bir kez daha içlerinden geçiyorum ki sağlam olsun diye. Şimdi buradan şu dipteki boncuğumdan geçiyorum ve hemen bu taraftaki boncuğumdan çıkıyorum. Şimdi aralara birer tane 11-0 boncuk yerleştireceğim. Her bir boncuğumun arasına birer tane boncuk yerleştiriyorum. Evet, bir tarafına komple boncukları yerleştirdim. Şimdi diğer tarafına geçeceğim. Hemen yandaki boncuğumdan geçiyorum. Bir boncuk alıyorum ve aralara birer tane boncuk yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar.
İşimizi şu şekilde tamamladık. Şimdi içinden geçeceğim. Düğüm atacağım. Evet arkadaşlar, yüzüğümüzü tamamladık. Şimdi de bilekliğimize geçelim. Bilekliğimin ön hazırlığını yaptım. Aynı yüzüğe başladığımız gibi başlıyoruz arkadaşlar. Benim bileğime 38 tane half tila tam denk geldi. Siz de kendi bileklerinizi ölçün. Daha sonra 12 tane bu kısımda, 12 tane bu kısımda boşluk bıraktım. Ve ortada kalan kısma 15-0 boncuklarımı yerleştirdim karşılıklı. Dönüşlerde de arkadaşlar ilk harf tilaları dizmeye başladığımızda başlangıçta ve sonda şöyle 3 tane boncukla başlıyorduk. Yüzüğümüze öyle başladık. Bilekliğimizi de aynı şekilde yaptık. Sonra dönüşlerde ben tam ortadaki boncuğa 5 tane daha boncuk takarak burada boncuktan halkamı oluşturdum. İşlem aynı olduğu için video uzamasın diye ben bu ön hazırlığımı yaptım. Şimdi buraya kristallerimizi dizeceğiz. Yalnız bileklikte 2 milim kristal kullanıyoruz. 3 milim kristal çok uzun olduğu için kasma yapıyor arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Neden tam ortaya denk gelen kısma kristal yaptım? Tamamına kristal döşediğimizde bileğimize taktığımız zaman dönüş yerleri kasıyor arkadaşlar. Gerginleşiyor, hoş durmuyor. O yüzden tam bileğin üzerine gelecek kısma kristal yerleştirmeyi ben uygun gördüm. Şimdi bunun kristallerini de yerleştirelim. İpim half tilamın önünden çıkıyor. Hemen bir half tila ilerliyorum. 2 tane 15-0 boncuk ilerliyorum. 2 milim kristal alıyorum. Bir sonraki boncuğumdan geçiyorum.
2 milim kristal alıyorum. Bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. 2 milim kristal alıyorum. Bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. Kristallerimi dizmeye bu başa kadar devam ediyorum. Evet. Bütün kristallerimi yerleştirdim. Şimdi buradan karşı tarafa geçeceğim. Bir tane 15/0 boncuk iniyorum. Half tilamın içerisinden karşıya geçiyorum. Buradan direkt karşı taraftaki deliğinden bu tarafa atlıyorum ve iki tane 15/0 boncuğumdan çıkıyorum. Şimdi birleştirmemizi yapacağız. Kristal olmayan tarafın üst boncuklarından, bu taraftan da sırf kristallerin içinden geçiyorum. Kristalimin içinden geçtim. Diğer tarafta en üst boncuğumun içinden geçiyorum. Bu taraftan kristalden geçiyorum. Diğer taraftan boncuğun içinden ve işim ilerledikçe biraz hızlanmak için hem boncuk hem de kristalin içerisinden geçiyorum. Evet, kristallerimi şu şekilde tam ortaya gelecek şekilde yerleştirdim. Buradan iki tane 15/0 boncuğumdan aşağıya iniyorum.
Ve hemen yanındaki iki tane 15-0 boncuktan yukarıya çıkıyorum. Sağlam olsun diye arkadaşlar bir kez daha karşı tarafa geçeceğim kristallerimin içerisinden. Bunu sağlamlaştırmak adına yapıyorum. Daha sonra ipimi düğüm atacağım ve bitmiş halini size göstereceğim. Evet, bilekliğimizi de tamamladık. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.